Ya Levent.
Abi şöyle bir aç.
Aldım baba.
Feneri aç.
Kim yakaladı bunları? Canlı mı lan bunlar? Ha? Bugünkü av hakkında ne düşünüyorsun? Yüksel Kaptan nereye götürdü seni?
Vallahi av süperdi bugün. Yani hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Süperdi. Ama Yüksel Kaptan bütün gün yattı.
He?
Hasta olmuş, bütün gün yattı.
Onun yardımcısı vardı, Menderes Kaptan.
Olsun, kardeşimiz bugün rahatsızdı, yatmış.
Mendo Kaptan. Evet.
Kaptanım.
Yani
Abi bir gün sendeydi işler. Helal olsun.
bugün
Yani şöyle tut biraz.
Kaptan sendin yani.
Vallahi kaptan bizi çok iyi yere götürdün. Çok teşekkür ederiz ya. Bugünkü av müthiş oldu. Ellerine sağlık.
Abi rica ederim her zaman. Ama Menderes abi sen...
efendim ben de
Emeğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim abicim, rica ederim.
Batuhan sen ne düşünüyorsun kaptan hakkında birader?
Tekrar görüşmek üzere sana.
Abi kaptan fena. Bir müsaade eder misin canım?
Ha?
Levent canım.
efendim abi.
Bir vedalaş artık şu balıkta. Kaptan fena, Yüksel kaptan değilim de herkese tavsiye ediyoruz. Muhakkak gelin ha. Bu bolluk başka bir yerde başka kaptanla olmaz.
Evet abi. Mesut'cum sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Gördüğünüz gibi.
Ben Bodrumluyum.
Ha?
Tarihimde böyle balık tutturan kaptan görmedim. Bilmiyorum artık yani ilk defa yaşadığım bir mutluluk diyebilirim.
Sedat Bey. Ellerini yıkıyorsun.
Buyur Menderes Bey.
Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Birader sorma valla, hepimiz şaşırdık yani, böyle bir furyayı yakalayacağımızı hiç tahmin etmedik valla.
Diyordun ha.
Helal olsun yani. İnşallah devamı böyle devam ederiz.
Ben de son bir şey söylemek istiyorum.
Buraları çekiyor musun abi şu alanı şöyle?
Efendim.
Bugün tarih yazdık, tarih.
2-3 kat falan var yani burada yanında. <laughs>
Ne var burada, ben onu anlamadım ya. Ha?
Burada ne yok ki? Fangriler, mercanlar.
Ya siz ne yaptınız böyle bugün ya?
Bugün tarih yazdık. Sadece o kadar. Tarih yazdık.
Oğlum versin.
Ya az bir şey be kardeşim.
Bugün tarih yazdırması gerekirse yazdık.
Az ya, fazla bir şey alamadık işte.
Gel kardeşim, gel.
Fazla bir şey alamadık, bu kadar.
Fazla bir şey alamamışık, bu kadar almışık.
Maşallah maşallah.
<laughs> Kardeşimiz, sarı kardeşimiz de geldi.
Aynen.
Şuraya tutar mısın ışığı Yüksel Bey? Nasıl geçmiş avımız?
Çek baba. Avınız çok güzel geçmiş, bereketli geçmiş.
Evet, bugün Yüksel Bey iyi yere götürdü bizi.
Maşallah maşallah.
Evet.
Şansınız bol olsun.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, bugün güzel geçti, çok güzel geçti.
Vay arkadaş. Harbiden ustalar konuşmuş yalnız bugün ha.
Evet, bugün hepimiz konuştuk.
Birader parmaklarımız ağrıdı be birader, yeter.
Kol mol bir şey bitti abi ya.